The revolution will be live.
Evet arkadaşlar, tekrar yeni bir günle sizlerle birlikteyim. Bugün günlerden on üç sıfır sekiz iki bin yirmi bir, saat şu anda beşe yirmi var. Yani sabahın saat şu anda ortalama beşe geliyor. Ben videoyu hazırlıyorum sizin için. <clears throat> Biraz önce tabii şu anda e, slide gösterisi gösteriliyor. Son iki günde bizim tutturduklarımız. Aynı zamanda e, bizim şöyle de bir serimiz var. on T L ile iddaada ne yapılabilir? Hani sizin küçümsediğiniz, lan ne olacak on T L basayım dediğiniz, giderse gitsin on T L dediğiniz paraların ne şekilde yükseldiğini gösteren ayrıyeten de bir slide gösterisi izliyorsunuz. Ve aynı zamanda son iki günden beri tutturduğumuz kuponları da görüyorsunuz V I P grubumuzda. Bu arada V I P grubumuzun linki açıklamalar kısmında, Telegram kanalımız e, açıklamalar kısmında linki. Oraya geldiğinizde, tıkladığınızda ben de varım yazısını yazacak olursanız V I P grup için gerekli açıklamalar size yapılır. İşte ücret söylenir. Gelmek geçmek isterseniz tabii ki geçebilirsiniz. Şimdi son iki günden beri de resmen yine şov yaptık. Ve size son vermiş olduğum YouTube'daki maç ve maçlar da tuttu. Yani onları da biraz sonra göreceksiniz. Ee, birisi zaten Nancy maçıydı. Buna hem ilk yarı sıfır beş üst oynayın dedim. Hem aynı zamanda bir buçuk üst alın dedim. Aynı zamanda son videoda Akranes maçı vardı. Birinci yarı gol sıfır beş üst olacak dedim. bir nokta on sekizlik oranıylaydı. Ve aynı zamanda Coventry Northampton maçı da toplam gol bir buçuk üst olacak dedim. bir nokta on yedilik oranıyla ve toplamda bir nokta yetmiş dörtlük size bir kupon vermiş olduk. Tuttu mu? Tuttu kardeşim. Zaten şu anda slide gösterisinde de onu görüyorsunuz ve aynı zamanda zaten son videomuzda da var. E daha ne yapalım? Yani biz çalışıyoruz, üretiyoruz. V I P grup için en iyisini yapmaya çalışıyoruz. Üyelerimiz için en iyisini göstermeye, en iyisini sunmaya çalışıyoruz ve sabah akşam çalışıyoruz. Öyle bir iki maç verelim, çekilelim kenarıya, keyfimize bakalım, götümüzün keyfine bakalım demiyoruz. Sürekli çalışıyoruz. Zaten şu anda gösterilen slide gösterisinde bunları tek tek görüyor ve izliyorsunuz.
Şimdi ayrıyetten de on T L ile, yani sizin beğenmediğiniz on T L ile şu anda o altıncı seride, oradaki seri toplamda yirmi seri yapılması amacında şu anda yapılıyor. yirmi seriye ulaşıldığında ortalama oran da zaten bir elli civarında. Bunu katlayarak gidildiğinde yirminci seride zaten kırk bin T L gibi bir rakam yapıyor. Tabi bunlar şu anda sizin gördükleriniz böyle ortalama maçlar, yani gelebilecek maçlar olduklarında alınan seriler. Yani her gün yapayım, her gün yapayım yok. Gerekli anları sabırla, zaten orada görüyorsunuz slide gösterisinde, sabırla on T L'nin gücü diyor. Yani sabırla gerekli anlar geldiğinde o serilerin devam ettirilmesi. Yani her gün bahis alayım, her gün işte devam edeyim, böyle bir şey yok. Yani bu belki bir ay içinde bitecek, belki bir buçuk ay içinde bitecek ama eninde sonunda bitecek yani. İnşallah diğer kalan on dört seriyi de size göstermemiz nasip olur. Diğer on dört seriyi de gösterdiğimizde hakikaten bu şu ana kadar görmüş olduğunuz hani YouTube kanallarında hiç böyle bir duruma rastlamamış olacaksınız. Çünkü canlı canlı paralar basılacak yine. Her zamanki gibi. Zaten ee, beni fark ediyorsanız ben aynı zamanda maçlarımı verirken canlı parayı da basıyorum yani. Yani sadece maçlarımı vereyim, çekileyim kenara, ne yaparlarsa yapsınlar, YouTube'dan gelir elde ederiz, V I P'ten elde ederiz, bilmem ne. Yok kardeşim, böyle bir şey yok. Ben para basıyorum. Benim para bastığım şeyleri de siz alıyorsunuz. Yani kısacası. Aynı zamanda bu tabii ki benim gücüm değil. Çok kuvvetli bir ekibimin gücü. Yani yöneticilerimin çok büyük bir etkisi var. Bu şu anda tutturulan kuponlarda, yaptığımız başarılarda onlara sonsuz ama sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Çünkü ben yalnız değilim. Yöneticilerim var ve onların sayesinde biz belirli bir çalışmalarımızı düzenli bir şekilde götürüyoruz. Kısacası. Yani ekip başarısı. Hani derler ya, bir elin nesi var, iki elin sesi var misali. Arkadaşlar, sağlam kafa sağlam vücutta bulunur. O yüzden biz çok sağlam çalışıyoruz. O sizin beğenmediğiniz on T L'ler de bakın nerelere gelebiliyor. Hani dur ya on T L. Arkadaşlar bakın şöyle bir durum var. Bahiste siz tükendikçe, kaybettikçe yarın bir gün şunu söyleyeceksiniz. Ya keşke bir on T L olsaydı da şuradan arkadaştan bir kupon gördüm, bir maçlar gördüm, şuna bassaydım ya da Ya bir on T L olsaydı da ya iyi bültende iki tane maç buldum, oynayabilseydim dersiniz. O beğenmediğiniz on T L'ler var ya, beş T L'ler, on T L'ler, işte böyle bir güç yaratır. Sabır, sadece sabır. Tek yapmanız gereken sabır. Doğru anlarda doğru bahisleri alarak o küçücük küçücük oranlar var ya, şu anda o slide gösterisinde gösterilen ortalama oranlar, e, bir elli civarlarında. Anlatabildim mi? Öyle küçücük küçücük oranların neler yapabileceğini resmen kanıtlar niteliğinde size video hazırlıyoruz. Yani beğenmediğiniz on T L'ler, beş T L'ler neler yapabilir yani. Yani bahiste on T L'nin de beş T L'nin de çok büyük bir önemi var. Başımdan size geçen çok kısa bir özeti anlatacağım. Tabii o zamanlar, e, sitelerde oynarken benim kusuratım kaldı. dört nokta, yanlış hatırlamıyorum, dört nokta altmış sekiz miydi? altmış dört T L mi ne bir kusuratım kalmıştı. Yani kaç para çekmiştim ya? Ya bir belli bir miktar para çektim. Kusurat kaldı içeride ya. Kusurat yani. O kusuratla tek gün içinde sekiz yüz, sekiz yüz otuz T L mi ne para yaptım. Tek gün içinde. Katlayarak. Rolling. Tabi o ana kadar o siteden habire para kaldırdığım için sonunda ne oldu biliyor musunuz? Beni kovdular. Yani üyelikten attılar. E tabi ne yapalım? Yapılacak bir şey yok. Atarlarsa atsınlar. Yani bir, e, biri gider biri gelir. Ya da ben birazcık, e, kurnaz insanımdır. Tabii ki aynı, e, isimle açacağıma farklı bir isimle açtım. Yine soydum yani. Yani yeter ki aklınızı çalıştırın kısacası. Aynı zamanda evimde sadece tek bir internet ağı yok. Evimde tam dört tane internet ağı var. Yani kısacası planlı, düzgün bir şekilde bahiste kurallar çerçevesinde gidildiğinde kesinlikle çok ciddi rakamlar yakalayabilir, elde edebilir ve kazanabilirsiniz arkadaşlar. Yeter ki iki kuralın dışına çıkmayın. Sabır, bu bir. İkincisi de inat. Bunları kesinlikle yapmadığınız sürece ve parayı da küçümsemediğiniz sürece çok ciddi paralar kazanırsınız. Çok ciddi ama çok. Şimdi o seri yirmiye tamamlandığında ne olacak? Hani kırk bin T L gibi bir para gücü elde edilecek. kırk bin T L ile neler yapılabilir ki bahise? Çok şeyler yapılabilir. Yine sabırlı ama. Hiçbir şey artık yapmamıza gerek kalmayacak. Ne yapacağız? Tek bahis. Günde tek bahis. bin T L'yi bas, çekil. Bitti. Gelse de gelmese de aynı düzen. Bu kadar basit ve net. Güzellik işte, işte bunun burasında yani. Sabrın gücünü ne oldu? Ve o kırk T L'ye geldiğimizde rakam kaç parayla gelmiş olacağız? Topu topu on T L ile. Yani diyelim ki bin T L kaybettik. Ya aman kaybedersek kaybedelim diyebilme gücümüz olacak. Bunu da hissedeceğiz. Neden? on T L'yi kırk bin T L'ye getirmişiz yani.
Yani o yirminci seriyi tamamladığımızda on T L'yi kırk bin T L'ye getirme gibi bir gücümüz olmuş olduğu için, yani bunu da artık yapabileceğimizi bildiğimiz için, ya aman on T L'den zaten giden bin T L gitse ne olur? Yani bir gün içinde diyelim ki kaybettik. bin T L'yi bastık. Kaç oran? Diyelim ki bir otuz. Hedefimiz ne? üç yüz T L kar etmek. Ya günde üç yüz T L'yi size kim veriyor dostlar arkadaşlar? üç yüz T L'yi de geçtim ya, bir yirmi oranı buldum. O kırk bin T L'ye ulaştığında zaten çok ciddi bir kasa miktarının olduğu için işinde kullanacaksın ama borca morca değil. Artık onu işinde kullanacaksın yani. Bahisten para mı elde etmek istiyorsun? Gidip ha karılarla kızlarla efendime söyleyeyim ayıptır söylemesi meyhanelerde birhanelerde yersen, ya arkadaşlar toplanın bugün içkiler benden, hadi hücum, kırk bin T L'yi böyle eritmeye çalışırsan ya da tamam çok acil bir borcun var, dur gideyim ben bu borcuma yatırayım. E daha düne kadar kırk bin T L yoktu, borç ne yapacaktın? Eğer bunu söylersen, yani işine yatırım yapmazsan yine açsın. Bahis öyle bir sektördür çünkü. Şu anda çok güzel bir gösteri izliyorsunuz. Yani slide izliyorsunuz işte arkadaşlar. Bahisin, e, sabrın bahisle birlikte birleştiğinde neler yapılabileceğini, ayrıyetten biz ekip olarak ne kadar güçlü olduğumuzu resmen size gösteren kanıtlar bunlar. Ve kaç günden beri bunları yapıyoruz. Yani kaç günden beri ne şovlar yaptık ya. Kaç günden beri. Telegram grubumuzun linki açıklamalar kısmında mevcut. Ve yorumlara da bırakıyorum. Geldiğinde oraya ben de varım yazısını yazdığında sana gerekli açıklamalar yapılır. Ücret söylenir. İşine geliyorsa, cebinde de akrep yoksa gel buyur. Ya da sen kaybetmeye devam et dostum. Anlatabildim mi? Sen kaybetmeye devam et. Emin ol ki kaybedersin. Sağlam bir e, mekanizmanın içinde değilsen emin ol ki daha çok kaybetmeye devam edersin. Ve ne yazık ki biz de senin paranı kazanıyoruz. Ne yazık ki. Sen kaybediyorsun ya. İşte o para dönüyor, dolaşıyor, oralardan, buralardan, ıvırdan, zıvırdan bize geliyor ne yazık ki. Yani keşke sen de kazanabilsen. Ama bir planın yok. Bahise ne şekilde girebileceğinin hiçbir bir planın yok yani. Dur bir maç var. Hangisi? Diyelim ki Trabzon. Tak tamam ya takımı biliyoruz. Ne haber gol atar ya. Hadi atabildin mi? Bak bakalım bir. Araştırmamışsın. Trabzonspor diyelim ki bir sıfır yenildi. Ya. E ne olacak? Bugün Molde son anda Trabzon'la bir birlik eşitliği sağladı. Ya Molde bir sıfır yenseydi, Trabzon atamasaydı birçok bahis yatacaktı yani.
Ama işte o bir birin gelebileceğinin araştırmasını yaptığında emin ol ki kazanabilirsin. Bahis öyle bir şeydi yani. Bir de çalışmak gerekiyor bahiste. Biz bunu yapıyoruz. Ekip olarak bunu yapıyoruz biz. Çalışıyoruz. İt gibi çalışıyoruz. V I P'teki üyelerimize kazandırabilmek için it it gibi çalışıyoruz yani. Aynı zamanda oraya verdiklerimizi kendimiz de oynuyoruz. Yani hani verdik maçları, tamam ya ne olursa olsun kapat bilgisayarı, telefonu, hadi çekiyoruz gidiyoruz, ne yaparlarsa yapsınlar demiyoruz. Neden? Biz de para basıyoruz. Biz de. Anlatabildim mi? Ayrıyetten toplu maçlarımızı da paylaşıyoruz. Biraz önce o slide gösterisinde de mesela son e, bugünkünü de koymayı unutmuşum mesela. Bugünkünden kaç yanlışımız var? on maç içinden iki yanlışımız var. on maç içinden iki tane yanlışımız var. Onu koymayı unutmuşum slide'a. Toplu maçlarımızı paylaştığımızda şöyle bir durum var. İçlerinden diyoruz ki üç tane maç seçin. Topu topu üç tane maç seçin. Bakın. O toplu maçların amacı zaten şu. üç tane maç seçildiğinde ortalama bir yetmiş bir seksen oran yapıyor. Oradakilerin hepsini oynamaya çalışmayın. Ha, param varsa da on T L atarsın. Hepsini de oyna. O sorun değil. Bak biraz önce slide gösterisinde gördün. Tak hepsi geldi. sekiz nokta kusur oran. Ha, gelir mi? Belki gelir. Ama biz de sonuçta kahin değiliz. Toplu maçları paylaşıyoruz ki üçlerinden üç tanesini seç kardeşim güzelce. Oyna diye. Senin de şansın olsun diye yapıyoruz yani bunu. Hem V I P'teki arkadaşlarımıza söylüyoruz bunu. Hem de yeni gelenlere bunu bizzat hatırlatmasını yapıyoruz. E daha ne? Daha ne olsun yani? Yani kısacası çalışıyoruz. Neyse. Şimdi bugün için hemen yeni maçlarımıza geçelim. Evet. Yeni maçlarımızdan önce tabii bunlar son gün e, videoda verilenlerdi. Son videoda verilenlerdi. Onların hepsi geldi zaten, gördünüz. Şimdi bugün için hemen toplamda dört tane maçımız var. Bunlardan bir tanesi Belarus Ligi'nden Minsk maçı. Birinci yarı gol sıfır beş üst bir nokta yirmi dörtlük oranıyla. İkinci maçımız Amsterdam maçı toplam gol iki buçuk üst bir nokta otuz altılık oranıyla. Üçüncü maçımız Emmen e, Eindhoven maçımız birinci yarı gol sıfır beş üst bir nokta on dokuzluk oranıyla ve son maçımız Dublin Atleto Tom maçı birinci yarı gol sıfır beş üst bir nokta on yedilik oranıyla iki nokta otuz beş kupon oranı yaptı. Şu ilk yarı sıfır beş üst olacakları isterseniz bir buçuk üst alabilirsiniz. Burası tamamıyla size kalmış. Bizim önerilerimiz bu şekilde. Ama ayrıyetten şu ilk yarı sıfır beş üst olacaklarda bir buçuk üst olmaya aday maçlarımız.
Şimdi gelelim yurt dışı bahisçilerine önerebileceğimiz maç ya da maçlar. Abi bana tek maç yeter. Yurt dışı bahisçilerine önerebileceğimiz bir tane maç önereceğim. O da burada iki buçuk üst oranına sahip maçımızı yurt dışı, yani şu Amsterdam maçını iki buçuk üst olarak almamız yeter. Çünkü neden? Yurt dışı bahisçileri zaten tek maçları istedikleri gibi oynadıkları için ya da her maçı istedikleri gibi tek maç olarak oynadıkları için böyle büyük bir avantajları var. O yüzden biz e, bugün için yurt dışı bahisçilerine bir tane maç önerelim diyoruz. Başka da bir şey önermemize gerek kalmıyor. Abi görmüş olduğunuz gibi iki buçuk üstüne bir nokta kırk yedi oran veriyor. Biz de <laughs> bir otuz altı, on bir puan fark. Abi her zaman söylüyoruz, adamlar şanslı. Yapacak bir şey yok. iki yüz de yeter bunun için diyoruz. Evet, yurt dışı bahisçilerine önerebileceğimiz alalım hemen. Bahisimiz kabul edildi. Hadi geçmiş olsun. Bir tane maçımız var. Yurt dışı bahisçilerine hangi maçımızı önerdik? Amsterdam maçı toplam gol iki buçuk üst, yurt dışı bahisçilerine önermiş olduğumuz maç. Evet, yurt dışı bahisçileri için de bugün için önerebileceğim tek bahis vardı. Adamlar şanslı olduğu için her maçı da tek maç oynayabildikleri için bir tane maç önermemiz yetti diyoruz. Evet, çok fazla uzadı video. Görmüş olduğunuz gibi tüm her şeyle her şeyi anlattım. Açıklamalar kısmında linkim mevcut. Telegram kanalımızın geldiğinizde ben de varım yazısını yazacak olursanız gerekli açıklamalar size yapılır, fiyat söylenilir. V I P gruba geçiş sağlayabilirsiniz diyoruz. Bugün için de herkese bol şanslar diliyorum. Şöyle kuponlarımızın son versiyonunda kalsın. dört maçtan oluşan. Bugün için de herkese bol şanslar diliyorum. İnşallah bugün için de sorunsuz bir şekilde tutar diyorum. Ee, çünkü YouTube'a atarken mecburen videoyu erken çekmek zorundayız. Biz V I P grubumuza atacağımız zaman bekletiyoruz ki maçları eğer bir değişiklik varsa müdahale edelim, ona göre maç paylaşımı yapabilelim diye. İnşallah yani videoyu erken çekmek zorunda kaldığımız için YouTube için e, bu maçlarımızda beklentimiz bu yönde. İnşallah hepsi bu yönde gelir diyoruz. Ve herkese bol şanslar diliyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle hepiniz Allah'ıma emanet olun.